Arkadaşlar Japonya atıştırmalıkları, Japonya aburcuları videosuna hoş geldiniz. Japonya ile alakalı belki de çevremde en çok istenen videolardan biri buydu. Bir işte eğlenceli vlog istiyorlar. Çünkü yaşadığım her şeyi duymak istiyorlar. Şimdi kanalda bir tane şu an halihazırda Japonyadan getirdiğim her şey videosu var. Gidip izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü abur cuburlar dahil getirdiğim her şeyi orada derledim. Sadece abur cuburları yemesi burada beraber Ensar hocamla yapacağımız bir şey. Hocam hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Ben çok sabırsızlanıyorum şimdi. Abur cubur deyince zaten akla Ahmet Ensar gelir.
Evet tabi. O kadar sabırsızlanma ama kötü şeyler olabilir.
Bizim öyle mi?
Japonya kültürü biraz farklı. Abur cubur işine geçmeden önce kanalda şu anda Japonya ile ilgili otel, işte gezmektir, masraflardır, uçak biletleridir, Japonya'da nerelere gidilir, ne yapılır, ne yapılmaz gibi bir şeyleri paylaştığım bir video var. O yüzden hani Japonya abi nasıl gittin, ne kadara geldi, uçak nasıl oldu, şu nasıl oldu, bu nasıl oldu gibi şeyler sormadan önce bir kanalın ismine tıklayın. Aşağıdan Ahmet Can 714B'ye tıklayın. Abone olun, bildirimleri açın. Başka güzel Japonya ile alakalı eğlenceli videolar gelecek. Başka eğlenceli videolar da gelecek.
Abone olun, bu adam diyorsa yapar, sözünü tutar bu adam.
Yaparız aga biz. Like atın. Yorumları da görüşlerinizi, fikirlerinizi, sorularınızı yazın. Başlayalım.
Başlayalım.
Sen bize kola koyacaksın. İlk abur cuburumuz. Neyi sence bu? Cips.
Bu cips biftekli. O ne?
Biftekli mi diyorsun?
Hayır oğlum, bu ne? Karide ananı.
Karidesli. Karidesli. Baştan yiyelim ki ağzımız tadı bozulsun. Kokusuna bir bakalım mı? <laughs> Bu çok kötü kokuyor. Kokla bir. Derin bir kokla bir. Kokla bir. Ben böyle olacağını biliyordum bu işin.
Kanka çok kötü kokuyor bu.
Bakın tarihi de anlaşılmıyor ki, resim çizmiş. Birer tane yiyip geçelim.
Kokusu yanık araba lastiğine benziyor. Ne?
Yeniyor. Şunu uzak bir yere ne yapsak bunu ya?
Ver atacağım buraya gözüm.
Ben dedim o kadar keyifli video <laughs> olabilir diye. Bunu abur
Gözümden yaş geldi, öyle bir koku mu olur?
cubur konusunda da yemek konusunda Türkiye çok iyi bir ülke.
Türkiye harbiden cennet.
Bu ne kanka? Dikey mi? Hindistan cevizi var.
Bu şeye benziyor.
Soğan burada var.
Lay's gibi bir şey.
Tarayıcı var. Patatesli cips kokuyor. Dediğin gibi Lay's yani.
Evet. Lay's. Pringles'ın çakmasını yapmışlar.
Kanka orada her şey mini boy oluyor ya. Her şeyi az tüketen insanlar ya böyle her şeyi az falan yiyorlar. Zaten hepsi çok zayıf. O yüzden böyle bir şey olmuş yani.
Oo.
<laughs> Yemedim.
Ben bunu çok beğendim lan.
Oğlum güzel lan.
Çok güzel bu ha.
Tuzu baharatı falan çok yerinde. Sade patates değil. Üzerinde böyle tuzu yağı falan çok iyi.
İnşallah domuz yağı değil.
Bunu bu tarafa alalım. Biz bunu yeriz seninle videodan sonra.
Biz bunu bitiririz birazdan.
Bu bayağı iyi.
Bu ne oğlum?
İlaç mı lan bu? Oğlum emniyetten gelip alacaklar içeri bizi.
Şey, Toy Box. Eskiden şey vardı. Toy Box'un eski halleri böyle sakızlı. Hatırladın mı onu? İçinden oyuncak falan çıkıyor. <laughs> He.
Ha, Toy Box'u hatırladım.
Toy Box.
Sadece şöyle biraz daha büyüktü, şu kadardı.
He.
Bu yine küçük o.
Evet. <laughs>
Toy Box'un da küçüğünü yapmışlar.
Bak bir şey diyeceğim. Şimdi kola içiyoruz ya.
Oo.
Kola içiyoruz ya şimdi bak.
Zaten üzerine içmeyelim, biraz şey kokuyor. Bu ne kokuyor? Böğürtlen kokuyor ya.
Böğürtlen kokuyor.
Böğürtlen ha.
Bunlar yapışık iki tane ha bu.
Evet, ağzımda ikiye ayırdım ben.
Değil mi? Niye bunları böyle yapıştırmışlar?
Yeniyor hemen bu arada. Sert değil aynen.
Bitiyor mu hemen?
At eriyor. Yani dişinden.
Ha, şurup gibi tadı var.
Evet. <laughs> Çok da güzel değil yani.
Çok kötü.
Aha oyuncak çıktı.
Ne olduğunu düşünüyorsun?
Bunun ne oğlum?
Hiç dışarıdan ipucu vermiyor. Yani Japonca okuyamadığımız için. Bilenler varsa Japonca abi görmüyorum orada yazıyor falan diyordur da.
Şey olabilir. Jelibon olabilir belki. Sert mi?
Tut bir elinde. Jelibon değil.
Evet. Tamam.
Strafor gibi.
Şu az önce açtığımızın benzeri.
Koklamadan mı yesek her şeyi ya?
Bu ne oğlum?
Bu sefer büyük versiyonu yapmışlar. Cheetos'un büyük versiyonu ama tadı aynı olmayabilir.
<laughs>
Bu sefer biftekli gibi.
Yeşiliyle morunu karıştırmışlar.
Domuz biftekli falan. Evet.
Yeşiliyle morunu karıştırmışlar.
Bayağı Cheetos karışımı yapmışlar.
Hmm.
Ama böyle bir daha yemem gibi hissediyorum ya. Yabancı yani.
Bence bir daha ben bir daha Japonya abur cubur yemem zaten. İlk ve tek yemem.
İkinci videoya Ensar gelmiyor muhtemelen.
<laughs>
Tek başıma çekiyorum ya da başkasını bulacağım. Birisi kanka pizzalı.
Ne alaka lan pizzada?
Bakın arkadaşlar bayağı pizzalı. Pizzalı diye içinden pizza çıkmıyor. Sadece pizza baharat kötü mü kokuyor?
Çok kötü kokuyor lan.
Evet bu da kötü kokuyor.
Oğlum fazla kötü kokuyor.
Tadı güzel ama.
Allah Allah.
Bana kokusu da çok kötü gelmedi. Ama iyi değil yani kesinlikle. <laughs> Kanka bütün video midemiz bulanıyor. İğrenç iğrenç şeylere bakıyoruz böyle. Tatlı bir şey tadı geliyor. Pizzada tatlı bir şey olmaz ki. Ne yiyorsunuz oğlum? Pizzaya ne koyuyorsunuz lan siz? Nasıl insan bunlar?
Sucuk tadı gelmiyor mesela.
Evet. Mozzarella.
Kaşar da yok. Çok kötü.
Ama gidiyor yani ben söyleyeyim. Sen sevmedin mi?
Az önceki daha güzeldi.
Karides 10 tane yer misin tekte? O masadaki muhabbetlere döndü. 100 dolar. <laughs> Tanesi 100 dolar.
<laughs>
Elime direkt geldi. Biz niye bu garip garip şeyler? Biraz çikolata yiyelim ya.
Hı.
Bak ne güzel çikolata geldi.
Ver <clears throat> kolaları bir sade yapayım. Tazeleyeyim. Sadeleyeyim ne lan?
Ben de bunu açayım bakalım. Oo.
Oo.
Çek usta. Çekmeli.
Şu ortadakini ben aldım.
Hop.
Oo, hepsinin ikişer tane var içinde.
Hepsi aynı mı? Oh süper. Ağzımız tatlanacak ya yemin ediyorum.
Harbiden.
Şöyle koyayım. Bir aydır çünkü duruyor o. Ama yine serinlik biraz serinde durduğu için şey olmuş. Çok erimemiş yani. Formunu korumuş. Bayağı iyi lan.
Bayağı iyi.
Ya sıradan bir çikolata bekliyorum. Ekstra iyi bir şey çıktı. Zaten marketlerde bir şey bulamadık hiç. Ya tabii ki bulamayız. Türkiye'ye ait şeyler. Bu Brownie Eti'nin ve Ülker'in şeyleri var. Ülker Çikolata Gofret, Albeni, Brownie, Coco Star, Pico. Çok güzel çikolatalar bunlar bence hepsi.
Hı hı.
Orada yok. Orada sadece dünya olanlar var. Ne var? Kit Kat var mesela. Dünyanın her yerinde olduğu için.
Hı.
Snickers var mesela. Ama bence Snickers, Kit Kat falan bizimkilerden iyi değil yani. Ben Brownie Intense, Albeni falan çok güzel abi.
Bence de değil.
Orada böyle bildiğin çikolatalı gofret mantığı çok bulamadık biz.
Orada şey var mı? Milka.
Milka'da var.
Bak öyle şeyler çok fazla şey yapılıyor, satılıyor.
Mesela saf çikolata var yine de böyle çikolatalı gofret tarzı bir şey çok fazla yok.
Hı hı. Ha.
Ya bir tane vardı bayağı uzundu şöyleydi. Ama şey gibiydi. Bim'deki versiyonu gibi düşün. Hani çikolatası az.
Buono.
Aynen bu şeydi yani kötü kötü haliydi. Yani Ülker çikolatalı gofret kadar değildi yine. Gözüme çok çarpıyor ya. Bu şey.
Ay kavun.
Kavun değil de onların bir kavunu var ünlü. Çok güzel. Dondurmaları falan hep yedim ben tükettim. Çok güzel bir şey. Bilmiyorum açacağım yani ona göre. Açarsam yiyeceğiz. <laughs> Açma.
<laughs> Tamam aç hadi.
Şöyle bir şey.
Kavunlu bir şey.
Ürün kokusu gelmedi. <laughs>
Kavun kanka bu. Koku. La, paketli paketli.
Oo, bu da ambalajlı. Bir şey diyeyim mi? Meyve kurusu gibi bir şey çıkabilir.
Hayır ya.
Hiç sevmem biliyor musun?
Ben de sevmem. Biz şeftaliciyiz bilirsin. Şeftalinin kurusunu satıyorlar. İğrenç bir şey dönüşüyor ya.
Ensar şeftaliden iyi anlar.
Evet.
Değil bence. Bu dediğim şey bu benim.
Kurabiye kurabiye.
Kurabiyeymiş. Bak direkt o tat geliyor. Kavunumsu. Çok kavunumsu. %80 kavun.
Hmm.
Ben beğendim. Sen beğenmedin mi?
Kurabiyesi yapılacak bir tat yok ortada.
Evet.
Zorlayıp yapmışlar yani. Zaten bu olur. Kurabiyelik bir şey değil ama yapmışlar yani. Son ürün.
İnşallah güzel bir şey çekersin de.
Kanka çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli arkadaşlar. Ne çıkacağı hiç belli değil.
Hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor üstünde.
Çevirmek ister misin şeyden, Google Lens'ten? Çevirmeyelim, açalım mı?
Açalım bakalım.
Elma galiba. Bal var.
Elma mı?
Domates de olabilir.
Domates geldi. Bal varsa iyi olacağını düşünmüyorum.
<laughs>
<laughs> Hayır ya.
Yine çok kötü kokuyor.
Hayır ya.
Kusan çocuk gibi kusacağım. <laughs> Adam yine kustun sandım bir an telefona doğru.
Çok kötü kokuyor.
Oğlum bunlar ne kanka? Ne yiyor bunlar? Al bir tane. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz be kardeşim be?
Ya bak üstünde hala bal var bak görüyor musun?
Evet. Falan. Güzel lan bu da.
Çok kötü kokuyor ya.
Boşuna o kadar can şey yaptık sana. Kurgu yaptık ama.
Çok kötü kokuyor.
Evet, iyi kokuyor. Yok abi, koku çok büyük bir yanılgı ya. Bak çok güzel değil tadı ama koku kadar kötü de değil. Ve yanık tadı geliyor zaten.
Şeye benziyor. Bir şey böreği. Siz bana geçen gün yedirdiniz ya Kürt böreği. Ona benziyor.
Evet. Şekerleyince.
Hmm.
Vallahi tadı o kadar kötü değil.
Tadı o kadar kötü değil de çok kötü kokuyor ya.
Kokusu çok kötü. Arkadaşlar daha bir sürü abur cubur var. Videoyu beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğenin. Devamını çekelim.
Evet.
Çünkü iki video daha çıkar yani buradakilerden. Haberiniz olsun.
Çok uzun. Hele ilki.
Var mı demek istediğim bir şey? İlki çok kötüydü abi. En kötüsü karidesliydi.
İlki. Evet.
En iyisi de bence çikolatalı vardı ya, çubuk.
Evet çikolata.
Oydu.
Ondan sonra mesela çikolatadan sonraki bu hani şey ince Pringles.
O cips de iyiydi. Aynen.
Oydu. Benim söylemek istediğim bir şey var. O da Japon'dan bir daha abur cubur yapmaya yeltenmemeleri.
Neyse bu muhabbetleri yaparız.
Evet.
Japonya muhabbetleri. Videoyu uzatmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.